Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu. DW Haber'e hoş geldiniz. Milyonlarca emekli bu yıl maaşlarına yapılacak zammı merakla bekliyor. Ek zam ve en düşük emekli maaşı düzenlemesinin bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelmesi bekleniyor. Peki emekliler ne istiyor? Bu konuyla başlayacağız ama önce diğer konu başlıklarımıza göz atıyoruz. Ayasofya Camisi'nde yeni düzenleme bugün yürürlüğe girdi. Camiyi turistik amaçla gezmek isteyenlerle ibadet etmek isteyenlerin girişi ayrıldı. Turistler camiyi gezmek için ücret ödemek zorunda. SMA hastası Fatma Betül'ün tedavisi için gereken 1 milyon 900 bin doların %62'si toplandı. Ancak valilik izin süresini uzatmadığı için kampanya 10 gün sonra sona erecek. Ailenin umudu yargıdan çıkacak kararda. Son günlerde vizyona giren Yaşam Koçu adlı filmle yine gündemde yaşam koçları ve kişisel gelişim uzmanları. Panik ataktan zayıflamaya kadar geniş bir yelpazede büyük değişim vaat ediyorlar. Ancak hem Türk Tabipleri Birliği hem de Türk Psikologlar Derneği bu kişilerin çoğunun hastaları tedavi etmek için yeterli donanıma sahip olmadığına dikkat çekiyor. 16 milyon emekli maaşlarının ne kadar yükseleceğini merakla bekliyor. Enflasyon farkıyla emeklilerin ücretlerine %37 zam yapılacak. Ancak memurlara %49 zam yapıldığı için bunu yeterli bulmuyorlar. Üstelik emeklilere de %49 artış yapılsa bile en düşük emekli maaşı açlık sınırının altında kalıyor. Peki emekliler ne istiyor?
Son derece emekli mağdurdur ve emekli çok büyük bir yardım bekliyor.
Yani şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde memurların ve işçilerin durumu çok sakat. Verilen maaş yetersiz.
2023 yılı enflasyonunun %64,8, asgari ücretin 17 bin lira olmasıyla birlikte gözler memur ve emekli maaşlarına çevrilmişti. Memurlar tüm kalemlerle birlikte %49 zam aldı. Emeklilerin zammı ise henüz %37'de kaldı.
Öncelikli talebimiz bu adaletsizliğin, bu farkın ortadan kaldırılması.
Konuyla ilgili mecliste yasa çıkarılarak karar verilmesi bekleniyor. Ancak %49 da emekli için yeterli olmayacak. Türk İş'in Aralık verilerine göre 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 14.431 lira. Emekliye iyileştirme yapılması durumunda ise en düşük emekli maaşının 11.000 lira seviyesine çıkması bekleniyor. Bu yine açlık sınırının altında kalacak.
Artık sosyal güvenlik sistemimiz ne yazık ki yoksulluk, açlık yaratır hale geldi. Emekli şu anda yani yardım Yoksulluk içinde yardım alabilir halde kanunlarımıza göre Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'ndan oraya müracaat etse kendisine fakirlik maaşı bağlanacak. Bu rakamlar orada.
Türkiye Emekliler Derneği Hukuk Danışmanı Avukat Cafer Tufan Yazıcıoğlu'na göre Türkiye'deki 16 milyon emeklinin 6 milyonu en düşük seviyeden maaş alıyor, yani 7500 lira. Peki bu parayla nasıl geçiniliyor?
Türkiye'de Allah'tan işte aile yapımız güçlü. Aile yapısıyla yaşıyor insanlarımız. Yani ailenin güçlü aile yapısı, birbirlerine destek, böyle yaşıyor. Yani yaşamak denirse.
Benim maaşım 15 bin lira. Mümkün değil, mümkün değil. Geçinmesi de mümkün değil yani. Benim evim var. Örneğin bir de evi olmayıp kirada olan emeklileri düşünün. Bu ne yapacak bu insanlar? Yani şimdi benim var ama senin yok, onun yok, öbürünün yok, herkesin yok. Olsa bile zaten 15 bin liradan aşağı kira yoktur. Kiralar yükseldi.
Ben şu anda 14 milyon oluyorum. Zor tabii. Geçinmek, Ankara gibi bir büyük şehirde geçinmek zor. Bugün 10 liraya, deminki söylediğim gibi 10 liraya aldığım bir malzemeyi yarın 20 liraya alıyorsun. Günlük fiyat birbirini tutmuyor. Ekmek olmuş bugün mesela normal ekmek 8 lira, belediye ekmeği 6,5 lira Ankara'da. Yani bunu düşün. 4 kişilik bir ailenin aylık geçim sıkıntısı daha fazla oluyor yani.
Emekliler uzun süredir dile getirdikleri taleplerini tekrarlıyor.
İstanbul'un en önemli yapı ve sembollerinden biri Ayasofya. Tarihi 6. yüzyıla kadar dayanıyor. 3 yıl önce statüsü değiştirilmiş ve müzeden camiye dönüştürülmüştü. Ayasofya Camisi'ni ziyaret edenler için önemli bir düzenleme yürürlüğe girdi. Artık yabancı ziyaretçiler için ücretli cami.
İstanbul'un en tarihi yapılarından Ayasofya'da bugün itibarıyla yeni bir uygulama başlatıldı. Buna göre Ayasofya'yı ziyaret etmek isteyen yabancı turistler 25 euro ödeyerek içeri girebilecek.
3 yıl önce müzeden camiye dönüştürülen Ayasofya kontrolsüz ziyaretçi akınıyla karşılaştı. Bu süreçte görkemli yapının önünde uzun kuyruklar, içerisinde ise yığılmalar oluştu. Kapılar ve duvarlar tahrip edildi.
Duvarları koruyucu plexiglass duvarlar çekilmiş. O yüzden çok iyi. Umarım öyle bir sorunu artık yaşamayız. Ücretsizken maalesef bilinçsiz ziyaretçiler içeri girdikleri zaman gerçekten binaya zarar verdiler. Biz rehberler olarak neredeyse her gün burayı ziyaret eden olan insanlar olarak buna şahit olduk.
Ayasofya'da yerli ve yabancı ziyaretçiler için iki farklı giriş bulunuyor. Peki uygulama nasıl işliyor?
25 euro karşılığında şu bileti alıyorlar.
Biletimiz bu. Bu şekilde. Bileti aldıktan sonra direkt Ayasofya'nın galeri bölümüne çıkıyorlar. İkinci kata çıkıyorlar. Ve bütün mozaikleri görüyorlar. 23 Nisan'da kulaklıklarla dinleme yapıyorlar. Ve ana mekana misafirler gelemiyorlar. O bir eksiklik. Misafir oraya geldiği zaman şöyle Ayasofya'nın kubbesinin altına şöyle bir yukarı bakmak ister. Fakat bu şekilde bakamıyor. O bir sorunumuz var.
Türk ziyaretçiler için her zaman ücretsiz. Normal giriş kısmından daha önce de kullandığımız uzun süredir zaten işleyen sistem aynı şekilde devam edecek. Yabancı Müslümanlar da namaz saatlerinde eğer sadece namaz için geldilerse onlar da ücretsiz olarak girebilecekler.
DW Haber'e konuşan tur operatörleri alanda yabancı turistler için tuvalet bulunmadığına dikkat çekiyor. Çözülmesi gereken bir başka sorun daha var.
Diğer bütün müzelerin hepsinde rehber gişesi var. Bu da rehber gişesi bugünlük koymamışlar. Sanırım inşallah bu akşam bunu halledecekler. O yüzden görüşmeler yapıyoruz kendilerine.
24 Temmuz 2020'de ibadete açılan Ayasofya aktif bir cami görevinde. Peki ibadethane olarak kullanılan tarihi yapılarda ücretli giriş uygulaması yaygın mı?
Yok, şu anda bizim bildiğimiz kadarıyla onu bırakın zaten Sultanahmet ücretli şu anda. Ayasofya dışında şu anda Süleymaniye gittiği zaman herhangi bir para vermiyor. İkinci kat müze oldu. İşin gerçeğini ben size söyleyeyim. Alt kat ibadethane oldu.
Ayasofya'yı namaz vakitleri dışında ziyaret etmek isteyen Müslüman turistler de 25 euro ödeyecek. Peki bu kararı nasıl karşılıyorlar?
For us tourists, I think it's normal to pay to get to see these cultural places.
Biz Müslümanız. Bu yüzden bu tür turistik cazibe merkezlerini ziyaret etmek bizim için önemli diye düşünüyoruz. Sadece Türkler için değil, aynı zamanda dünyada aynı şeylere ilgi duyan tüm insanlar için.
Not only for Turkish people, but for all people around the world that we share same interests. So I think it's important to see these places.
Ayasofya camiye dönüştürülmeden önce Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın en çok gelir elde ettiği kurumlar arasında yer alıyordu. Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy, Ayasofya'nın 2015 ile 2020 yılları arasında toplam 13 milyon 925 kişi tarafından ziyaret edildiğini ve bu sürede Ayasofya'dan toplam 455 milyon 278 bin 568 lira gelir elde edildiğini açıklamıştı.
DW Haber'de Ocak başında SMA hastası Fatma Betül'ün dramını getirmiştik ekranlarınıza. Fatma Betül'ün tedavisi için gereken 1 milyon 900 bin doların bir kısmı toplandı. Ancak Diyarbakır Valiliği yardım kampanyasının süresini uzatmadı. Kampanyanın bitmesine 10 gün kaldı. Fatma Betül'ün ailesi kampanyanın devam etmesi için mahkemeden gelecek haberi bekliyor.
Türkiye'de yaşayan 3000 SMA hastası çocuktan biri olan Fatma Betül Anuştekin doğduğu günden beri yatağa mahkum ve bu cihazlara bağlı yaşıyor. Fatma Betül'ün tedavisi için ihtiyaç duyulan 1 milyon 900 bin doların toplanması amacıyla 2 yıldır kampanyası düzenleniyor. Paranın %62'si toplandı. Ancak valilik izin süresini uzatmadığı için kampanya 10 gün sonra sona erecek.
Yaklaşık 24 aydır kampanyamız devam etmesine rağmen sadece %61 olabildik. Beni duyan, gören herkesten kızıma destek olmasını istiyorum. Çünkü zamanımız kalmadı. İkinci valilik iznimizin bitmesine son 10 günümüz ve üçüncü valilik izni için başvuru yaptık, red cevabı aldık.
Sosyal medya kampanyaları ve resmi makamlara yapılan çağrılar karşılıksız kaldı ve valiliğin kararında bir değişiklik olmadı. Yeniden yargıya başvuran Anuştekin ailesi çaresizce çıkacak sonucu bekliyor. Fatma Betül'ün yaşaması ise kampanyaya bağlı.
Gerçekten son 10 gün denildiği zaman kalbimiz sıkışıyor. Valilik izin vermezse kızım ölüme terk ediliyor. Yaşarken ölüme terk edilmiş olacak. Buradaki paralar başka bir bebeğe aktarılacak ama yani emekler boşa gitmeyecek. Buradaki mücadele boşa gitmeyecek ama benim kızım tedavi hakkını kaybedecek maalesef. Allah rızası için kızımı görmezden gelmesinler.
Anuştekin ailesi mahkemeden gelecek sonucu beklerken bir yandan da sosyal medya kampanyasını devam ettiriyor. Tek istekleri çocuklarının sağlığına kavuşması.
Biz aileler bunu hak etmiyoruz. Yani bizim çocuklarımızla ilgilenmemiz gereken zamanı yayınları açarak ben gece 4-5'e kadar TikTok'ta yayın yapıyorum kızımın sesini duyurabilmek adına. Hiçbir anne baba bunu hak etmiyor. Bir an önce bu ilaç Türkiye'ye gelecek. Eninde sonunda gelecek ama bizim çocuklarımızın zamanı yok. En azından bizlere bu süreçte destek olmalarını bekliyoruz.
SMA hastası çocuklara yapılan iğne ya 2 yaşına ya da 13,5 kiloya kadar uygulanabiliyor. Fatma Betül parasızlık nedeniyle 2 yaş kriterini atladı. Şu anda 9 kilo olan çocuğun 13,5 kiloya ulaşana kadar tedavi edilmesi gerekiyor.
Bilinçaltı temizliğiyle insanların hastalıklarını iyileştirdiklerini, diyet yapmadan kalıcı zayıflama sağladıklarını iddia ediyorlar. Ama çoğunun ne tıp eğitimleri ne de psikoterapi yapabilecek mesleki donanımları var. Yaşam koçu ya da kişisel gelişim uzmanı gibi unvanlarla faaliyet yürüten bu kişilerin Sağlık Bakanlığı tarafından yeterince denetlenmediği vurgulanıyor. Peki toplumun bilim dışı yöntemlere ilgisi neden artıyor?
Türlü koçluğun popülaritesi de aynı düşünce alışkanlıklarından besleniyor.
Bilim insanlarıyla işte büyük ilaç şirketlerinin ortak bir çıkar ilişkisinde olduğu düşüncesi gibi.
Yere koysana. Yere koy. Ha, sen şimdi bırak. Ağrın var mı yok mu söyle.
Kendilerine yaşam koçu, danışman, kişisel gelişim uzmanı gibi isimler veriyorlar. Başa vurarak panik atağı geçirme, telkinle kalıcı zayıflama, gümüş suyuyla kanser tedavisi başlıca vaatleri arasında. Peki bu kişilerin hastaları tedavi edebilecek mesleki yeterliliği var mı?
Bu sorunun kısa ve net cevabı tabii ki hayır. Psikolojik sağaltım verme yetkisi lisans eğitimi üzerine 2 ve 3 yıl arası süren bir klinik psikoloji uzmanlık eğitimiyle kazanılıyor esasında.
Şimdi tıp fakültesi bitirmeden tanı sürecinde adım adım hangi doğrulanmış yöntemleri kullanacağını bilme olanakları yok bu insanların.
Kişinin yemeklerle olan ilişkisini, duygularla olan ilişkisini, benlik algısını yeniden yapılandırıyoruz.
Yaşam koçluğu, kişinin potansiyelini yükseltmesini ve hedeflerine ulaşmasını sağlayan profesyonel bir rehberlik sistemi olarak tanımlanıyor. Profesör Doktor Hale Bolak Boratav, yaşam koçluğunun yalnızca rehberlikle sınırlı olduğunu ve bu kişilerin psikoterapi yapma yetkisinin bulunmadığını vurguluyor. Panik ataktan kansere, diyabetten sırt ağrısına kadar uzanan geniş bir alanda çalıştıklarını ileri süren bu kişiler kısa sürede büyük değişimler yarattıklarını iddia ediyor.
Bilimsel bilginin tümüyle dışındadır ve çok da tehlikelidir. Çünkü insanlar böylece pek çok önemli sağlık sorununun atlanması, tedavisiz kalmasıyla karşı karşıya kalabilirler.
Şimdi bilim insanları, uzman psikologlar kendi disiplinleri içinde kalmaya özen gösterirler. Oysa şarlatan her dertte deva olacağını iddia edebiliyor.
Kişisel gelişim uzmanlığı ya da yaşam koçluğu gibi eğitimlere bugün internet üzerinden yapılan kısa süreli bir taramayla ulaşılabiliyor. Bazen 2 gün, bazen 1 ay süren bu eğitimlerin hangi standartlara göre yapılabildiğine dairse büyük bir karmaşa var.
Bir kere kişinin önce uzmanlığını alması lazım. Bir klinik psikoloji yüksek lisans eğitimi almış olabilir. Onun üzerine bir sanat terapisi sertifika programından geçebilir veya bir dans terapisi sertifika programından geçebilir.
Yapılan uygulamalar kişilerin ruh ve beden sağlığına ciddi zararlar verebiliyor. TTB Başkanı Korur Fincancı çok sayıda şikayet aldıklarını söylüyor.
Sonrasında bir muhatap bulma olanakları da olmuyor ne yazık ki. Ancak savcılık üzerinden suç duyuruları olabiliyor. Bize başvurduklarında biz de çaresiz kalıyoruz çünkü bu insanlar hekim değil. Aslında bunu Sağlık Bakanlığı'nın, yani Sağlık Otoritesi'nin denetlemesi, kontrol altında tutarak Engellemesi gerekiyor.
Koçluk, danışmanlık adı altında psikoterapi yapma girişiminde bulunan ve hastalıkları iyileştirdiklerini iddia eden bu kişilerin durdurulması için ne yapılmalı? Uzmanlar yasal boşluğa dikkat çekerek görev ve sorumlulukların net bir biçimde belirlendiği bir ruh sağlığı yasasının çıkarılması gerektiğini vurguluyor.
Yaşam koçlarına dair haberimizle bültenimizin sonuna geldik. Yayınlarımızda yer verdiğimiz haberlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.